Koronavirüse yakalanmış, durumu ağırlaşınca entübe edilmişti. Usta sanatçıdan acı haber geldi. 66 yaşındaki Toygun Ateş hayatını kaybetti. 2 Haziran 1954 yılında İstanbul'da dünyaya gelen Toygun Ateş, İstanbul Belediye Konservatuarı tiyatro bölümünden mezundu. Çok sayıda tiyatro oyununda yer alan sanatçı kameralarla 1976 yılında tanışmıştı. Yüzü aşkın sinema ve televizyon projesinde oynayan Ateş, aynı zamanda seslendirme sanatçılığı da yapıyordu. Sinema yönetmenliği ve senaryo yazarlığı alanlarında da oldukça başarılı olan Toygun Ateş, son yıllarda Aşk-ı Memnu, Papatyam, Huzur Sokağı, Kaçak, Ağlatan Dans, Şeref Meselesi, Sevda Kuşun Kanadında, Kurtlar Vadisi, İçeride, Diriliş Ertuğrul gibi projelerle izleyici karşısına çıkmıştı. Çekimleri Malatya'da devam eden Gizemli Köy filminde rol alan Toygun Ateş, geçtiğimiz günlerde rahatsızlanarak hastaneye kaldırılmıştı. Yapılan incelemeler sonucunda sanatçının koronavirüse yakalandığı anlaşılmıştı. Tedavi sırasında durumu ağırlaşan Ateş, kaldırıldığı İnönü Üniversitesi Turgut Özal Tıp Merkezi'nde entübe edilmişti. Virüse bağlı olarak gelişen organ yetmezliği sonucunda sanatçı Toygun Ateş 66 yaşında hayata gözlerini yumdu. İnönü Üniversitesi Turgut Özal Tıp Merkezi'nden yapılan açıklamada Covid-19 enfeksiyonu nedeniyle yoğun bakımda cihaza bağlı entübe olarak hastanemizde tedavi görmekte olan Toygun Ateş vefat etti. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Toygun Ateş 9 gündür hastanemizde tedavi görmekteydi denildi. Biz de Toygun Ateş'e Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyoruz.